Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle beraberiz. otuz altı kırk dörtten kapanışını yapmış. Arkadaşlar şurada R S I'da yeni bir dip çalışması. Aslına bakarsanız burayı bir, şuraya iki, şuraya üç, şurada dört, yani dipler silsilesi fiyatta ee, kademe olarak arkadaşlar zigzag yapa yapa gene aşağı geliyor. Şimdi burada tepki verme olasılığı fazlalaşıyor. Evet, dört saatliklerde böyle bir şey yaptıysa e, olasılığı fazladır. bir saatliklerde şöyle ufak ufak toparlamalar yaşamış ama hala buraların bence bir tepkisi var diye görüyorum. Tabii bist e, yani genel anlamda kötü olmazsa Sasa e, ve diğer böyle ihraç, yani ihracatçı firmalar arkadaşlar güzel işler yapabilir. Yani şimdi diyeceğim şu, kırk bir seksen ve kırk iki elli dörtte önemli bir direncimiz var. Tepki yaparsa, hani şöyle söyleyeyim, yüzde on beş gibi bir tepki yaparsa buralar rahatlıkla geçilebilir diye düşünüyorum ben. Keza öyle. Çünkü tepki için hazırlanıyor. Yani buralar artık e, mal toplama bölgesi olarak görüyorum ben. Çünkü bu buraların da aşağısı destek olarak indikatörümüzde bir şey söylemiyor. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.